Arkadaşlar merhaba, ben Deniz Duman. Etkili ve güçlü bir reklam metni yazarı olmak için sahip olmanız gereken üçüncü önemli stratejiden bahsedeceğiz. O da şu ki ürün ya da hizmetiniz hakkında uzmanlık bilgisine sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Siz bir ajans olabilirsiniz ve sürekli bazı ürünlerin lansmanını yapıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla birçok ürün hakkında yeterli bilgi sahibi olamıyor olabilirsiniz. Ancak bu süreç sizin hitap ettiğiniz kitlenin duygularıyla empati kurma konusunda sizi sıkıntıya sokacak. O nedenle lütfen satmış olduğunuz ürünün kullanıcı bazında hissettirmiş olduğu algı değerini algılamanız gerekiyor. Aksi takdirde yazmış olduğunuz reklam metinlerinde tüm stratejileri kurgulasanız da karşı tarafla bir empati bağını kuramadığınız için başarılı olamayacaksınız. O nedenle hangi ürünü satıyorsanız satın, o ürünün sadık müşteri kitlesine ulaşmanız gerekiyor ve sadık müşteri kitlesi üzerinden bir anket yapmanız gerekiyor. Anket çalışması sayesinde o ürün hakkında kısa yoldan bilgi edinebilirsiniz. Bu şekilde ürünleriniz ve servisleriniz hakkında da uzmanlık bilgisine sahip olmuş olursunuz. Dördüncü stratejimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.